Bugün Masuaku'yu gönderdikten sonra eğer Masuaku'nun yerine daha iyi adam alamıyorsan neden Masuaku'yu gönderdin cümlesinin tamamen böyle kalıp halinde Beşiktaş kulübünün ortasına koyduğumuz bir maçtır bu. Ne Jurasek ne Rıdvan Beşiktaş sol tarafını besleyemiyor, orayı oturtamıyor ve oradan verim alamıyoruz. Maalesef ve maalesef. Üstüne orta sahada bizi yönlendirir dediğimiz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Bunlardan bir tanesi Orkun. Maalesef Orkun'dan gerekli paklamayı bir türlü alamıyoruz ve hani bu maç, bu maç, bu maç diye diye ligin ortasına geldik ve hala bir kıvılcım yok. Tabii bunları anlatırken sezon başından beri Rafa Silva üzerinde yapılan eleştirilerin bu çocuğu yıpratmak amaçlı olduğunu, yapılanların çok ayıp olduğu olmasıyla beraber de aslı astarının olmadığı, yani gerekli performansı alamıyoruz, Rafa istediğimiz yerde oynamıyor, yapamıyor denilen ortamlarda bugün sahada yaratıcı bir tek elemanın olmaması, tek bir tane elemanın yok yaratıcı. Yani bir tane fake atayım, indireyim, iki ara bırakayım, bir tane Cengiz Ünder yaptı bir iki tane maçın başında o kadar. Dolayısıyla senin elindeki en değerli adamlardan bir tanesini yıpratma politikası başarıyla sonuçlanmıştır. Burada en büyük pay Rafa Silva'ya arka çıkmayan yönetimdir, teknik direktörüdür. Net. Bu çocuğa bu kadar konuşuldu. Bu adama bir tanesi çıkıp da hayır kardeşim denilenler, yazılanlar, yapılanlar yanlıştır. Bunları tasdik etmiyoruz, tasvip etmiyoruz. Sonuna kadar Rafa Silva'nın yanındayız, en değerli futbolcularından birisidir diye yetkili tek bir kişi açıklama yapmadı. Ve sahada görüyorsun bugün koşacak hali kalmamış Kasımpaşa'ya pozisyon bulamıyoruz. 2 tane 3 tane pozisyon gidiyoruz. Ne sağdan ne... Şimdi Gökhan sağda bir yere kadar geldi. Soldan hareket edemiyorsun. Çerni, mesela Çerni kendini unutturdu. Çerni'yi eleştiremiyoruz. Niye eleştiremiyoruz? Çünkü bu adam her hafta bir yerde oynuyor. Her hafta ayrı bir sorumluluk veriliyor ve yerini yadırgıyor. Yani bugün kalk atıyorum evindeki yatak dışında başka bir otel odasında, başka bir arkadaşın evinde yat, belini ağrır sabahleyin. Vücut orayı kanıksamaz. Aynı bu şekilde Çerni'yi göremedik. El Bilal akeza aynı. Bal mı, et mi, tavuk mu çözemedik.